Türkan annem, Hale Hanım'ın kızı Umut için kokularla ilgili araştırma yaparken internette Bihter Hanım'a rastladım. Çok geniş bir alan, bizim öğrendiklerimizden çok daha başka dalları olan bir şeymiş. Davet ettim, beni kırmadı. Teşekkür ederim, geldi.
Keyifle.
Hale Hanım'ı da davet ettim. O da gelecek birazdan.
Ah ne güzel.
Evet.
Çok güzel. Ay hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bihter.
Bihter Türkan ERGÜL.
Adaşız.
Evet.
Adaşız sizinle. Ne güzel.
<laughs> Evet, adaşız.
Türkan.
Ee, ben de duyunca isminizi çok hoşuma gitti, çok mutlu oldum. Türkan ismi benim için çok kıymetli, çok manidardır. Ee, bir hikayesi var aslında Türkan isminin.
Ah, anlatsanız bir sakıncası yoksa.
<laughs> Tabii ki. Ee, keyifle. Ben Türkiye ile Bulgaristan sınırında dünyaya gelmişim.
Hmm.
Hmm, tabii ki ailem beni bırakmak zorunda kalıyor orada. Ee, altı yaşına kadar ailemden uzak yaşadım. Tabii Türkiye'ye gelirken doğumum olduğu için annemin dayısı madem Türkiye'ye gidiyor, Türk kanı taşıyor, Türkan olsun demiş. Ee, uzun bir süre Türkan ismini kullandım. Böyle yirmili yaşlarda daha çok Bihter ön plana çıktı. Bihter Türkan olarak devam ediyor. Ee, Türkan isminin savaşçılığı, o araştırmacısı, yöneten ruhunu ayrıyeten ayrıca seviyorum.
Aa, evet, benim annem babam da belki bilmeden bu anlamı bana vermişler ama yerine otur, oturmuş mu dersin?
Tam yerine oturdu. Evet, evet, kesinlikle.
Peki, teşekkür ederim.
Hakan'ın temsilcisi Sultan. Çok keyiflidir. Ee, öyle bir başladı bir macera. Tabii Türkiye'ye geldikten sonra hikaye devam etti.
Hı hı.
Çünkü e, Bulgaristan'dayken annemin babaannesi kokulara çok meraklıydı. Bitkilerle ilgili karışımlar yapardı. Ata binen çok böyle manidar bir kadındı. yüz sekiz yaşında vefat etti.
Ah ne hoş. Ah canım.
O yaşa kadar hep birlikteydik biz onunla.
Allah rahmet eylesin.
Ay ne güzel. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Ne hoş.
Ee, çok benim için şanslı bir dönemdi.
Hı hı.
Tabii Türkiye'ye gelince ailem beni çok bilemiyor. Ne yapıyorum, ne ediyorum. Daha yeni yeni. Onlar için de çok zor. Yani altı yaşında evladınızı buluyorsunuz, huyunu suyunu bilmiyorsunuz. Ben ilk başta evlatlık verildim zannettim. Çünkü çok yabancı. Türkçeyi bile bilmiyorum. İlkokuldayken arkadaşlarım koşuyor falan. Ben de arkasına stoy stoy yalatuka falan diyorum. Yani dur daha demeyi bilmeden okulda zor dönemlerim geçti ve her şeyi kokluyordum.
Ah.
Örnek olarak annem hemşireydi. Arkadaşlarına toplandığı zaman evinde su istiyorum, su geliyor, kokluyorum. Diyorum bu tahta kokuyor. Cam bardak, su, tahta ne alaka? Var olmayan kokuların varlığını e, iddia etmek de bir hastalık belirtisi. Annem tıp kökenli olduğu için arkadaşların karşısına oturttu beni. Bir de ki bir kontrol edin, şunda bir sıkıntı var. Hani şizofren midir nedir bir yapalım bir bakalım diye. Yapılan tetkikler sonucunda sakin olun, sıkıntı yok, sadece burnu hassas dediler.
Hmm.
Bizim alamadığımız kokuların arkasında alabiliyorlar e, bu tür grup. E, ve ondan beri devam etti.
Enteresan.
İki üniversiteyi farklı bölümlerden okudum. Biri psikolojiydi zaten. Kokuyla psikoloji birleşti. Ee, böyle uzun yıllardır peşinde gittim. Peki dedim, ecdat bunu nasıl kullanıyordu? Psikiyatrideki yeri ne?
Hı hı.
Psikolojideki yeri ne? Çünkü Ve eskimeyen tek hafıza, e, beynimizin ilkel bölümü amigdalada yer alan tek algı da koku algısı. Peki bu bizi nasıl etkiliyor? Niye bu kadar tarihte önemli?
Eşlerimizi de kokuya göre seçtiğimiz söylenir.
Aynen öyle, aynen öyle.
Doğru mudur o?
Mağara döneminde mağaraya en çok eti getiren erkek kaç savaş hormonunu, beta endorfini çok yoğun salgıladığı için kadın genetik sermayesini yaparken güven duygusu sağlıyordu. Beni ve bebeğimi korur düşüncesiyle genetik sermayesini düşmek zorunda.
Ve o atalardan geçti bize, değil mi?
Ama son sanayi dönemiyle beraber, son dönemlerde yüzyılda sanayi devrimiyle beraber biz bu algıyı biraz unuttuk. Çünkü kozmetiklerle, kimyasallarla bunu bastık. Artık ihtiyacımız yok. Eti kasaptan aldığımız için önceliğimiz başka oluyor. Tabii ki <laughs> aslında her şeyin bir kokusu var. Öfkenin, mutluluğun, yalanın, hayvanlar koklaşarak anlaşıyorlar.
Evet.
Biz öfkelendiğimiz zaman farklı kokarız, mutlu olduğumuzda farklı kokarız.
Hı hı.
Kaygılıyken, üzüntülüyken en basitinden bebeklerin kokusu farklı.
Ah tabii, ne de güzeldir bebek kokusu.
Ama bir hastalık yaşadığımızda en basit gribal enfeksiyonda bile ağzımızın, burnumuzun kokusu değişiyor.
Hı hı.
Ee, aslında bir şey bozulmaya başladığında farklı kokar, çiçek açarken, tomurcukken farklı, çürümeye başladığında farklı.
Hı hı.
Koku çok büyük bir iletişim aracıdır.
Çok önemli. Anılarımızın bile kokusu var.
Doğru orantılı.
Değil mi?
Kokladığınız anda kırk kırk beş yıl, on on beş yıl öncesine götürür.
Götürür. O,
Anneannemizin, annemizin o masasındaki süt kokusu, börek çörek kokusu,
hı hı. O kuzulerin üstünde kızartılan ekmek kokusu.
kestanesi.
<chuckles> Kestane kokusu.
Kış aylarında portakalı mandalinası boşuna değildi o sobalı evlerde.
Evet, sobalı üstüne konulurdu, güzel koksun ev diye.
Çünkü direkt hatırlatıcı özelliği var.
Evet.
Eskiden konaklara gelirken buhur yakılırdı. Konaklara gelen misafirlere buhur yakılırdı.
Hı hı.
Uzun yoldan geldi. İşte mikrop hastalık olmasın üstünde. Bir de güzel kokuyla karşılamak sünnet olduğu için buhur yakılır, etrafında döndürülürdü. Yeni gelin eve girerken geçmiş hayattan kem göz keder getirmesin diye.
Ay, ne güzel alışkanlıklar, adetler.
Bastığı yere toprak, bolluk, bereket getirsin diye hemen eşikte bir buhur yakılırdı.
Ay, ne güzel.
Yatan hastaların etrafında buhur yakılırdı. Biz koku kültürü çok geniş olan bir uygarlıkta yaşıyoruz.
Hı hı.
Mezopotamya, Hitit, Selçuklu, Osmanlı'ya baktığınız zaman burası bir koku uygarlığı aslında.
Hı hı.
Osmanlı'da kız görmeye gittiğiniz zaman yanınıza zambak kokusu götürürsünüz.
Hı. A!
Kızınıza talibiz demek. Şerbetler karanfilli geliyorsa buyurun gelin kızımızı isteyin demek. Şerbetler sade geliyorsa bize müsaade.
Ay, çok çok güzel, çok güzel.
<laughs>
Konuşmadan uzlaşmanın, anlaşmanın yollarını buluyormuş ecdat.
Uzlaşma.
Aslında böyle geniş bir kültürümüz var.
Ne hoş, ne hoş.
Ve konaklarda, geçmiş hayatlarımızda bunlar bizim kültürümüzdü. Somut olmayan kültürel miraslarımızdı.
Çok güzel.
Hep bunlar beni cezbetti. Araştırmalarım bunun üzerine gitti. E, kitap, makaleler bunun üzerine yazdım. Uluslararası platformda ülkeyi bu konularda temsil ettim. Derken benim için vazgeçilmez bir aşk.
Ay ne güzel. Ay o kitaplarınızdan ben temin etmek isterim. Çok ilginç geldi bana.
Memnuniyetle Türkan, memnuniyetle.
Çok ilginç geldi.
Ülkemizde koku uzmanlığı yetiştirmek için okulumuzu kurduk.
Ah ne güzel.
Harika.
Artık e, dünyanın her yerinden kişiler gelip burada eğitim alıp uluslararası geçerliliği olan bir belgeyle mesleklerini yapabiliyor olacaklar. Bence haklı gururu bu toprakların. Neden? Bizans'ta bu kokularla ilgilenen mes- mesleğe aromatirus deniliyordu. Osmanlı'da miski fürüşan, gülepciyan, buhurciyan, buhur yakmak bir sanat, zanaat. Sadece buhur yakmanız yetmiyor. Edebinle güzel sözler söylemeyi de marifetinizin olması lazım.
Aa,
İstediğimiz bu ülkenin haklı gururu olan kokuları tekrardan gün ışığına çıkartıp dünyaya aktarmak, çok fazla rağbet var.
ay ne güzel. Eğitim süresi ne kadar?
Eğitim süresi üç buçuk ila dört ay arası değişiyor.
Hı hı.
Ee, tabii ki sınav şu anda pandemi döneminden örnek olarak Türkmenistan'dan eğitimi alan bunu pratik kolaylaştırmaya çalışıyoruz.
Tabii.
Çünkü sınav birebir yapılması gerekiyor ama şu anda varlık kavramını yitirdi.
Doğru, haklısınız.
Başka bir dönemdeyiz ve dünyada Türkiye'den bunu talep edilmesi, ulaşılabilmesi için kolaylaştırıp altyapı yazılım yapıldı.
Yani şimdi şöyle bir şey soracağım. Diyelim ki ben böyle bir eğitim almaya niyetlendim. Bunun için benim e, burnumun çok hassas olması gerekiyor mu?
Şöyle biz e, standartı şöyle belirledik. E, eğitim herkesin hakkı.
Hı hı, tabii.
Yeteneğin olup olmadığını bilmeyebilir kişi. O yüzden biz eğitimi verelim, sınavı sonra yapalım dedik.
Hı hı.
E, çünkü o geliştirilebilir bir şey. İyi bir burnunuz, iyi bir sesiniz varsa gerekli şan dersini aldıktan sonra ses sanatçısı olabilirsiniz.
Yürü. Hı hı. Hı hı.
Resme yeteneğiniz vardır.
Hı hı.
E, gerekli eğitimi aldıktan sonra bir ressam olabilirsiniz güzel sanatlardan sonra. Ama benim mesela resim hiç yeteneğim yok. Çöp adamdan fazlasını çizemem. <laughs> Benim işim burun. Ee, ne, ne kadar eğitim alırsanız alın, bana ne kadar eğitim yatırımı yaparsanız bu çöp adamın dışına çıkamam ben. Bu da aynı şekilde yeteneğiniz varsa eğitimle geliştirebilirsiniz.
Aynı.
Yeteneğiniz yoksa zaten o eğitimle de ortaya çıkmayacak. Bu da bir algı çünkü. Mesela az önce bahsettim ya, buhur yakmak da bir sanat. Onu burnunuzla anlıyor olmanız gerekiyor. Mesela burada bir e, Osmanlı konaklarında yakılan gelen misafirler yapılan bir buhur yapabiliriz arzu ederseniz.
Aha. Ay hadi yapalım.
Ay yapalım hadi.
Tabii. Ay bunlar da çok şık.
Mesela e, belki evet. O dönemde hepsi bir sanat eseri gibiydi.
Buhurdanlıklar da çok şık. Evet.
Mesela şu anda kullanacağım ağaç yoncaları, sığla ağacının tozları. Bunlar mikrop kırıcı özelliğine sahip olduğu için kullanılıyor.
Çok ince dövülüyor.
Bunları nereden temin etmek mümkün?
Hepsi coğrafyasından, benim özel ilgim olduğu için ayrı ayrı topluyorum.
Hı hı. Yani böyle aktarlarda falan bulmak mümkün değil herhalde hepsini, değil mi?
Biraz zordur. Bu ağaç yoncalığını bulursunuz, dövülmüşünü bulmak zordur. Bir iki damla kekik koyuyorum.
Kekik yağı mı o?
Evet, havadaki mikrobu, bakteriyi kırsın diye biraz muskat koyuyorum.
Evet. Hı.
Muskat beta-endorfin özelliğine sahiptir. Mutluluk verdiği bilimsel araştırmalarda da ortaya çıkıyor. Biraz muskat koyuyorum.
Bu yağlar da özel değil mi? Çünkü bunların da çok çok da fayda sağlamayanları da var piyasada, değil mi?
Tabii. Tabii ki, tabii ki.
Çok çeşit var.
Çok, çok güvendiğimiz markalardan almamız gerekiyor. Mesela şu anda kullandığım lavanta. Lavantanın Angustifolia türü. Lavanta sakinlik ve dinginlik verir. Doğru lavanta türünü almazsanız uyku uyuyacağım diye enerjiniz, e, ge- bazı türleri, e, tamamıyla bilinç, bilinebilerek hareket etmek gerekiyor ki faydasını ve şifasını görebilelim.
Tam ters etki yapıyor. İşte bunları da bilmek lazım.
Örnek olarak Osmanlı'da elçi kabullerinde buhur yakılır. Elçi tören devlet erkanının o baskınlığını gösterebilmesi adına hamamlar sabah açılırken etrafta bir buhur yakılır.
Hı hı. Ay ne güzel.
Nemli ortam olduğu için havadaki mikrobu kırması ve güzel kokması için. Bu arada Osmanlı'da da salgın hastalık başladığında da, e, buhurlar, mahalle girişlerine, sokak girişlerine buhurlar yakılır. Sirkeler dökülür, kurşunlar dökülür.
Hı hı.
Tabii o dönemlerde bu biraz daha farklı, e, bir kömürle yapılıyordu.
O nedir?
Şu andaki Hindistan cevizi, e, kabuğundan sıkıştırılarak, dövülerek yapılmış bir kömür.
Ha işte bunları bizim mesela evde kendi kendimize yapmamız mümkün değil. Bu malzemeleri bulmak çok zor.
Ee, aslında biz şimdi bunları ülkemize de biraz daha çoğaltmak istiyoruz. Ulaşılabilir ve gerçekten doğru, kimyasal olmadan. Şöyle kapatalım.
Çok güzel
Ay çok güzel.
Hepsi Gökçe'ye doğru gidiyor.
koktu.
Şöyle gelen misafirin etrafında döndürülür. Haneye gelin girerken kem gözden korunsun, kederden korunsun diye maniler yakılır.
Oh. Aslında beyaz büyü gibi bir şey değil mi bu?
Ay ne kadar güzel.
E, aslında bilinçaltına, e, pozitif bir his verdiği için
İzninizi rica edeceğim. Atölyede biraz işlerim var.
tabii ki memnuniyetle.
Çok memnun oldum sizi tanıdığıma.
Bizler teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim ilginiz için.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Canım hadi kolay gelsin sana yavrum.
Hoşça kal anneciğim.
Başka neler var? Ay bu çok heyecanlı bir iş.
Eskiden biliyorsunuz ki, e, gül suları da ilk önce buhur yakılır.
Gülebdan mı derlerdi, değil mi?
Aynen öyle, gülebdan.
Biz eskiler biliyoruz böyle şeyleri de ilk defa duymuşsundur eminim.
E, buhur, buhur suyu, gülebdan. Bunların üçü beraberdi. Buhur ikram edilirken, e, yanında da buhur suyu terkip edilirdi, dökülürdü. Buhur suyun da kokusunu göstereyim size. Bu bizim beş yüz elli yıllık aslında geleneğimiz.
Şimdi kolonyalarımız var. on iki saat boyunca gül suyun
Aa, gül suyu. Aa, çok güzel.
on iki saat boyunca gül suyun içerisinde amber, oud, misk, e, buhur meryeminin karıştırılarak odun ateşinden sonra e, süzülerek elde edilen dezenfektan.
Oo. Oh.
Hatta bin beş yüz doksan üç yılında Sir Edward Osmanlı'yı ziyaret ettiğinde padişahın kendi adına vermiş olduğu yemekten bahsederken der ki, ellerime de güzel kokulu su döktüler. Ne olduğunu sordum. Hastalıktan korunmak için mikropları kırmak adına yapılan buhur suyu olduğunu söyledi. Peki nasıl yapıldığını sorduğumda ise üç sayfalık rapor yazmış Kraliçe Elizabeth'e.
Oo.
İçerisinde ne kullanıldığını tek tek. Bu bizim aslında buhur suyumuz, beş yüz elli yıllık geleneğimiz. Tekrardan yaşatmaya çalışıyoruz.
Olağanüstü.
Ah, şey Hale Hanım'ı bekliyorduk galiba geldi.
Ah tamam, aman hadi tamam, tamam geç kalmadı.
Hemen alıp geliyorum.
Bu, bu şimdi bunları bu gülebdanların içine mi döküyoruz?
Ee, bunların hepsini e, gülepten gür suyu sadece.
Bunları. Tamam. Ha, sadece o.
Buhur suyu içerisinde farklı on iki.
Onu ne yapıyoruz? <clears throat> Buhur suyunu nasıl böyle kolonya döker gibi mi kullanıyoruz?
Evet evet yine aynı, onların da şişeleri aynı.
Oh çok güzel.
Farklı farklı.
Çok güzel.
Hatta şey var, dikkat ederseniz Osmanlı saray hanımlarının çizimlerine baktığımız zaman muhakkak boynunda şöyle taşlar vardır. Bunları biraz koku dökerler, karanfil gibi.
Evet. Ha.
Yabancı elçilerin eşleri e, ziyaret ettiğinde hareme güzel kokularından, mücevherlerin çok hoş koktuğundan bahseder. Mesela mor, morasalları vardır, mücevher işlemeli boyunlarında.
Hı hı. Evet.
Onun içerisinde kokularını saklarlar. Şimdi bizim işimiz kolay. Şöyle taşları bir iki damlatıp kullanıyoruz ya da iki fısın ibaret bitiyor her şey.
Değil mi? Evet. Ay, çok güzel. Çok güzel.
Koku kültürümüz çok geniş Türkan Hanım.
Ama hakikaten yani bilmiyoruz. Sayenizde ben şimdi pek çok şey öğrendim ve gerçekten kitabınızı alıp okumak ve öğrenmek istiyorum.
Keyifli.
Çok güzel. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Merhabalar.
Bahsettiğimiz Hale Hanım.
Merhabalar.
Gel yavrum gel.
Hoş geldiniz Hale Hanım.
Gel.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim Hale Hanım. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Şimdi Haleciğimin bir kızı var. Biraz sorunlar yaşıyoruz. Ee, ona böyle işte anılarında böyle kalmış bir takım kokuları hatırlatmaya çalışıyoruz. Neler denedik şimdiye kadar?
Yemekler yaptık.
Yemekler yaptık, değil mi?
Kurabiyeler, tarçın kokulu, biraz zencefil kokulu kurabiyeler hazırladık. Onu kızartma yumurtalı ekmek yaptık.
Ekmek, yumurtalı ekmek
Yumurtalı ekmek
Evet.
yaptık.
yaptınız. O onda böyle bir şeyler hatırlattı değil mi
Evet.
Tabii tabii tabii.
Haleciğim?
Bayağı bir ilerleme <clears throat> kaydettik. Şu an tepkiler vermeye başladı.
Hı hı.
Hatta hızlı tepkiler vermeye başladı. Daha önce algılayamıyordu. Şimdi hemen bir refleks yapıyor ama tabii tamamen iyileşmedi henüz.
Hı hı. Ne güzel. İşte, işte biz bir an önce onu konuşuyorduk. Yani kokuların insan hayatında ne kadar önemli olduğunu.
Unuttuğu bir hatırayı, bir anıyı Kokuyla gerçekten geri getire, yani tam olarak geri gelmiyor ama belirli anları
Tetiklediği için o bölümü sonuçta biz koku duyduğumuzda otomatik olarak ha, fotoğrafik hafıza oluşturuyor, oraya dönüyor.
geri geliyor.
Dolayısıyla hani bunu yapmış olunan klinik araştırma ama hiçbir zaman bu hani şu kokuyu kullandığında yüzde yüz hafızası gelir diye bir şey yok. Çünkü herkese koku algısı çok başka.
Başka tabii.
Birinde limon çok güzel bir şey hatırlatırken diğerinde hastaneyi hatırlatabilir.
Hı hı.
Doğru, doğru.
Neyi kaydettiği çok önemli. O yüzden spesifik bir koku asla yoktur. Kişinin kendi normlarıyla, inançlarıyla, alışkanlıklarıyla, deneyimleriyle elde etmiş olduklarını gün ışığına çıkartıp bu şekilde bir etkileşim oluşturabilir.
Deneyimleriyle.
Ee, orada sevmiş, mesela küçükken oynadığı bir bebeğiyle beraber yanında gelen, e, çilek kokulu bir süt Hı hı. ya da kakaolu bir <clears throat> süt, ister istemez o uyandıracak.
Ha.
Sevdiği, kullandığı parfüm varsa, mesela patlamış mısır kokusu da olabilir.
Hı hı.
Ee, kullanmış olmuş olduğu, daha önce tercih ettiği bir parfüm markası olabilir. Şat, saç şampuandaki koku olabilir.
Koku olabilir.
Bebekliğinde ve çocukluğunda kullanmış olduğu, or-, gitmiş olduğu ortamlardaki kokular da ona etki edebilir. Baharın doğuşunda sevmiş olduğu kokular varsa, ıhlamur kokusu, gül kokusu gibi.
Hanım eli kokusu, mesela hanım eli kokusu beni o nerelere nerelere kaç yaşlarıma götürür. Gerçekten çok önemli.
Bunlar çalışılabilir.
Vanilya, vanilya kokusunu çok severdi mesela. Onlara bakmak lazım o zaman.
Evet.
Kesinlikle.
Çocukluğunda o sevdiği.
E, yatarken mesela yastığına biraz vanilyalı, e, gerçek bu vanilya çubukları hemen kenara bırakılabilir. Çünkü, e, uyurken beyin alfa, beta, tetra boyutuna indiği için beyin dalgaları farklılaşabiliyor. Bilinçaltı daha değişik tepkiler verebiliyor. Onlar denenebilir.
Ee, peki kokuların e, hastalık hariç normal zamanlarda veya böyle kendimizi kötü hissettiğimiz anlarda da etkileri oluyor mu?
Tabii ki, e, ciddi şekilde psikolojiyi etkiler kokular. E, tarihe baktığınız zaman hem şifanelerde hem sağlık, hijyen ve güzellik sırları olarak kullanmışlar. E, şimdiki yapılan klinik araştırmalar gösteriyor ki <clears throat> gülün megahertzi, gerçek gül yağının megahertzi üç yüz yirmi, e, ölmez otunun yüz seksen bir. Şimdi bunlar da frekans yükselten kokular. Lavanta sakinlik ve dinginlik vermesi boşuna değil ama türünün doğru olması önemli. Her lavanta aynı etkiyi yaratmıyor. Şu anda tabii ki mesela lavanta ile karabaş otunun kokuları çok birbirine yakındır ama karabaş otu enerji verir.
Ha, lavantanın da türleri var. Hı hı.
Sizi gün içerisinde aynen öyle uzun
A, tam tersi.
Uyumaya çalışırken <laughs> tam tersi bir enerjiyle.
saatler, <laughs> aynen uzun saatler çalışmak istiyorsanız onu koklarsınız, sıkıntı olmaz. Ama uyumak istiyorsanız gerçek lavanta olması, Angustifolia türü, Hibrus türleri vardır. E, yastığınızın altına lavanta koymak boşuna değildir. Hürrem Sultan her hafta yetmiş gram lavanta yağını ayaklarına masaj yaptırmış.
O!
Bastığım yerde kokum kalsın diye.
<clears throat> O!
<laughs> Her kokunun bilinçaltına vermiş olduğu frekansları ve şifa yönleri farklıdır. Ama dediğim gibi bunların hakiki olması gerekiyor.
Hımm.
Çünkü bu uçucu yağlar çiçeğin ruhu, yani özü. Bizim özümüze yaptığımız yolculukla doğru orantılı. Tarihe baktığımız zaman hem, e, tasavvufta çok yeri vardır hem de şifanelerde. E, Valide Sultanlar gül zamanı. Topkapı Sarayı'nın önü eskiden gül bahçeleri, gülhane oradan geliyor.
Ya.
Gül suları orada damıtılıyordu. Gül suları damıtılırken, e, bakır imbiklerin önünde bir hekim başları ve şifaneden gönderilen, e, çalışanlar dururmuş. İkincisi hemen arkasında Valide Sultan'la ya da kadın efendilerin göndermiş olduğu cariyeler beklermiş. Oradaki gül yağını, şey, gül suyunu ve gül mayasını alacak. Cildinde kullansın diye. Gençlik ışığı olarak kullanırlarmış. Gençlik iksiri olarak. Çok ince çizgileri giderme özelliğine sahiptir. Hakiki gül suyunun. Bu arada gerçek gül suyu aslında içilebilen bir özelliğe sahipti. Ama biz bu, evet.
Gül suyu mu? Ama işte zaten şeylerde de kullanılır ya, tatlı neydi yapardık?
Lokumda,
Evet.
Güllaç,
lokumda falan.
Güllaç,
Güllaç.
güllaçta, su muhallebesinde muhakkak var.
güllaçlarda zaten gü- he, su muhallebisinde falan hep kullanırdık.
Ama muhakkak bunun cam şişede olması lazım.
Ama ha, ama peki nereden bulacağız bunu ve
Evet, çok önemli.
Aslında somut olmayan
yani nasıl emin olacağız? Yani herkes kendi malının <chuckles> orijinal olduğunu ve iyi olduğunu iddia ediyor.
çok doğru. Çok doğru. Güllü su yazılıyor. Güllü su yazılmaz. Güllü su diye bir şey olmaz. Gül aromalı sudur. Bu olmaz. Gül suyu hakiki yüzde yüz gül suyu diye yazması gerekiyor bunun.
Hı hı. Hıı.
Güvendiğimiz markalar olması gerekiyor. Çünkü gıda esansı konulduğunda evet o da içilebiliyor. O da tatlılarda kullanılıyor.
Hı hı.
Ama o gıda esansı, onu birçok biz de şeyde kullanıyoruz tatlılarda. Ama gerçek gül suyu dediğimiz şey çok başkadır. Gül yağını aldıktan sonra bakır imbikte kalan gül suyudur. Peki bizim Osmanlı ve ecdat gül suyu nasıl yapıyordu? Sabah ezan okunurken çiğ saatlerinde beş ila yedi arasında toplanması lazım gülün. E, rızalığını alarak toplamanız lazım. Kafasını kesemezsiniz makasla, orakla biçemezsiniz. Gül suyu, gül yağı size küser. Onu tek tek esmalarınla toplamanız gerekiyor. Rızalığını alarak kafasını koparmanız gerekiyor. Sırlanması lazım. Onu aldıktan sonra bakır imbiğe koyarken içerisine zemzem suyu katarsınız. Nisan yağmurlarını katarsınız.
Hep bir niyetle yapıyoruz değil mi bunlara?
Evet.
Bütün aslında o da bu bile sanat bir ritüel, tam onu diyecektim.
Ritüelle. Tabii ki sanat.
Evet.
Gül bu sefer ruhunu nakşediyor suya.
Aynen.
Ruhunu nakşettiği suya siz tabii ki şifasını bulacağız bizler.
Karşılıklı bir şey.
Ay ne güzel anlatıyorsunuz.
Çok.
Çok güzel.
Çok masalsıdır bu hikayeler.
Çok masalsı gerçekten.
<laughs>
Osmanlı'dan böyle günümüze gelen bu bilgilerin yazıldığı kitaplar mutlaka vardır değil mi?
Tabii tabii, tabii arşivlerimiz çok zengin.
Bunların arşivde değil mi?
Osmanlı arşivlerimiz çok zengin.
Bunlar herhalde hepsi günümüzde ne bileyim tercüme edilmiştir, yazılmıştır.
Ve herkese açık.
Ha.
Çok araştırılan bir konu değil ama devlet arşivleri herkese açık olduğu için sizler bir konuyu araştırmak istediğinizde bunu başvurduğunuzda muazzam derya deniz bir hazinemiz var.
Hı hı. Hımm.
Arşivler hepsi kayıt altında.
Bu bizim için çok büyük bir artı.
Tabii.
Mesela Hürrem Sultan, Valide Sultanlar, Kadın Efendiler ne kadar ne kullanmışlar kayıt altında.
Hı hı.
Adalet sistemi çok güçlü olduğu için tek tek not alınıyordu kim ne kullandı. Mesela buhur suyunun formülünü bin, biz bin yedi yüz dokuz yılında Yusuf Ağa'nın, Çamaşırcıbaşı Yusuf Ağa'nın defterinden ulaşıyoruz.
Hı hı.
Dirhem dirhem yazmış nasıl yaptığını.
Ay bunları okumak da ne kadar, keşfetmek ne kadar güzel, çok eğlenceli.
Çok eğlenceli, çok eğlenceli.
Peki orada bir şey var mıymış? Böyle hiyerarşiye göre koku var mıymış?
Tabii, tabii, tabii.
Yani diyelim ki Valide Sultan'ın kullandığı bir kokuyu herhalde
Tabii ki.
Daha büyük ihtimalle.
sıkıysa bir cariye kullansın, değil mi?
<laughs> Kullan.
Çok güzel bir şey söylediniz.
<chuckles>
Hakikaten öyle. Eee, Valide Sultan'ın ve Kadın Efendi'nin kullandığı kokuları onlara hizmet eden cariyelerin kullanması edeben uygun değil.
Hı.
Çünkü koridordan geçtiğinde buradan bir Valide Sultan geçti, buradan bir Kadın Efendi geçti dedirtebilmesi gerekiyor.
Geçti denecek. O! Evet.
Eee, yetmiş gram, yüz gram Türk, e, şey şu andaki Latince'ye çeviren, çünkü o zaman da okka, dirhem ve kile birimleri var.
Hı hı.
Çevirdiğimizde mesela yetmiş ila yüz grama denk geliyor. Bir kadın efendi bir valide sultan kullanırken cariyeler en fazla haftada on ya da dört gram, yani dört gramla on gram arası kullanır. Gülü mesela valide sultanlar ve kadın efendiler kullanır. Hanım sultanlar kullanması çok uygun değil.
Hıı.
Evlenmemiş kızlar da gül kullanmazlar. Çeyizlerinde götürürler gülü, gül yağını, yasemini.
Enteresan.
Hep gül yağı, bel, mesela görüyoruz hamamlarda bel bölgelerine sürüyorlar.
A!
Ee, doğum sırasında gül koklamak doğumu kolaylaştırdığı şu anda tıp olarak ortaya çıktı, tıp araştırmalarının ortaya çıkıyor.
A, çok enteresan. Öyle mi?
Bileklerinize sürmek, gül yağı koklamak gerçek olması, yine altını çiziyorum. Ee, doğumu kolaylaştırdığı ortaya çıkıyor. Buna baktığın zaman tarihte, şimdi genç kızlar ileride anne olacakları için onu yanlarında götürüyorlar.
Yanlarında götürüyorlar.
E, hepsinin bir özelliği var. Tabii ki afrodizyak etkisi yaratan kokular var. Bunlar ayrı olarak herkese aynı etkiyi yaratmıyor çünkü.
Hı hı.
Herkese farklı etkiler. Bunların, e, bilen, ilmi olan miskçi başlıkları var.
Bilen. Ay, çok güzel.
<chuckles>
Çok keyifli bir konu.
Çok keyifli, çok keyifli.
Aynı şekilde.
Senin çeyizine koyalım bir tane.
Aklımdan geçirdim biraz önce ben de.
<laughs> Tamam.
Çok güzel olur.
Bihter Hanım sana hazırlasın bir tane çeyizine
<laughs>
Küçük bir tane.
koyalım.
Keyifle, güzellikle.
Peki bu şimdi günümüzdeki bu parfümlere falan ne diyorsunuz? Yani şimdi her kadının tek bir kokusu mu olmalı sizce?
Ben buna katılmıyorum çünkü her kadının tek bir kıyafeti yoktur.
Hı hı.
Ama bir kadın da bir parfümle ömrünü geçirebilir çünkü artık onun imzası olmuştur çünkü.
Hı hı. Vardır öyle yani
Tabii
Evet.
tek kokuyla ve o koku
ki.
Hiç değiştirmezler.
sadece o kişiyi hatırlatır
Aynen.
İşte o onun imzası olmuştur.
size. İmzası olmuştur.
Ama herkes aynı şeyi de bulabilecek diye bir şey yok. Bana da öyle geliyor. Diyor ki yani bir kokum olsun, ben onunla yaşlanayım. Tamam ama ya o koku olmayabiliyor. Ve de bazıları yirmili yaşlardaki bir parfümle artık özdeşiyor. Buradan Esra Hanım geçti, buradan Hale Hanım geçti dedirtebiliyor.
Deniyor. Hı hı.
O, o tamamen her ikisi de doğru aslında. Parfüm de zevk meselesi çünkü bu.
Zevk meselesi. Bir ama onda da galiba yaşa göre biraz seçmemiz lazım, değil mi?
Tabii ki, tabii, tabii, tabii.
Yani bazı kokular böyle Daha böyle yaşını almış hanımlara, eee, yakışıyor. Pek genç kız kokusu olmuyor.
Bu biraz da pazarlama tekniği oluyor. Çünkü <clears throat> e, şu da var, hormonal dengemiz değişiyor. Mesela esmere şu koku, buğdaya bu koku, bu pazarlama tekniği.
Evet.
Bunun bir geçerliliği yok.
Öyle mi?
Çünkü koku değişen bir faktör ama renk değişen bir faktör değil. Yani tetiklemiyor onu.
Hı hı.
Kokuyu ne değiştirir? Yeme içme alışkanlıkları, uyku düzeni, tükettiğimiz besin değerler, her biri bir datadır.
Hıı.
Bunlar değiştirir.
Hıı.
Ama renk değiştirmez.
Hı hı.
Yaş döngüsüne göre neye değişiyor? Biz yirmili otuzlu yaşlarda ten, ten salgımız, hormonal dengemiz farklı.
Hı hı.
Ama kırk beş ellilerde farklı. Yeme içme alışkanlıklarımız farklı. Belki yirmili yaşlarda nikotin tüketiyorduk ama kırklarda bıraktık. Şimdi nikotin ten aromasını belirleyen çok ciddi bir data.
Hıı.
Çok fazla su tüketiyoruzdur. E bu sefer vücudumuza toksin sayısı az, toksin değeri az olacak.
Hı hı.
Bu bile farklılaştırıyor. Çok yoğun baharat tüketiyorsak, çok yoğun et tüketiyorsak. Bunlar parfümün ve kokuların duruşlarını değiştiren şeyler.
Değiştirebiliyor. Tabii, yani birine yakışan bir koku diğerine hiç yakışmayabiliyor, değil mi?
Aynen öyle. Denemelerle yapılacak.
Ya da ömür boyu aynı parfümü kullanmak bu söylediğiniz sebeplerden dolayı biraz riskli olabilir.
Evet, aynen. Muhteşem bir sohbet. Ee, çok keyifli bir ortam.
Ay <chuckles>
Ee, umarım bilgiler faydalı olmuştur.
Olağanüstü,
Çok, çok merak
Keyifli.
olağanüstü.
uyandırdı. Ben de merak da uyandırdı biraz.
Yani Gökçeciğim, şu pandemi bitsin, ilk iş okuluna gidelim.
Çok mutlu olurum vallahi, çok sevinirim.
Yani çok merak ettim orayı ve çok bilmiyorum bir şeyler öğrendik burada da ama daha çok öğrenmek isterim.
Memnuniyetle sizi ağırlamaktan onur duyarım.
Benim çok ilgimi çekti.
Amacımız bu somut olmayan kültürel miraslarımızı yaşatmak.
Ne güzel. Va- bir yandan da hakikaten çok büyük bir hizmet veriyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Herhalde bir avuç kişiden birisiniz siz de ama çok değerli bir misyon yüklenmişsiniz.
Aşk, başka bir sebebi yok.
Hakikaten ay, kutluyorum sizi, kutluyorum. Her zaman bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Her zaman <chuckles> bir daha gelişinizde yine böyle buhurdanınızla gelin.
Keyifle yakın zamanda
Şöyle bir köşkün içinde dolaşalım, odaları gezelim. Harika bir kokuydu. Ne kadar kendimizi iyi hissettik.
memnuniyetle. Çok teşekkür ederim
Ay biz teşekkür
Biz teşekkür
misafirperverliğiniz için. Onur
Çok memnun
ederiz.
duydum.
ederiz.
oldum.
Gökçe'cim teşekkür ederim sana davet ettiğin için Bihter
Ben tekrar tekrar Bihter Hanım'a
Evet.
Hanım'a.
teşekkür ederim. Çok sağ olun.